Sola doğru, sola doğru bir şekilde Pegasus'u döndüren bir modifiye yaptım arkadaşlar. Pegasus sağa doğru dönen bir Beyblade cinsi biliyorsunuz ki. Ama şöyle ufak bir hile yaptım. Modifiye aslında hile sayılmaz bence. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şunu içine açtım şunun, tamam mı? Bir daha açarsam. Yok aslında açabilirim de yani. Şey var arkadaşlar. Yani zaten şuradaki sistemin aynısı orada çark şeklinde var. Çünkü bu dişliler var ya, dişliler dönüyor. O dişliler dönerken de bir tork hissediyorsunuz ya, o ufak torku da şöyle minicik bir yay yapıyor arkadaşlar. Tamam mı? İşte o dişlilere de şuradaki şey çarpıyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. Zınk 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 zınk. Şöyle diyeyim. Bu tam tersi yönde duruyor. Dişli geldikçe şöyle zınk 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 zınk. Şöyle şu şekilde açılıp kapanıyor. Böyle duruyor. Dişli geliyor. Bam. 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 Öyle bir şeydi, tamam mı? Bunları söktüm. Çünkü dişli sistemi ile hala daha devam edecek olursa dişli sistemi duruyor aslında içinde ama sadece bu yayla o torku sağlayan kısmı çıkardım. Bu hala duracak olursa bu sefer yani ters yönde döneceği için buraya bu zınk bam gelmiyor. Çekemiyorum falan olur. Hani o yüzden takılır yani aslında bu. Takılmasın diye şunları söktüm. Sonra içine ip doladım. Yani şu şekilde. Yani bildiğiniz şöyle bir sistem var. Şunun aynı anda beraber böyle dönüyor, tamam mı? Böyle dönüyor. O sistemin üzerine de şöyle ipi doladım. Ve biz bunu normalde şöyle sokuyoruz ya. Buradan soktuk. Çektik. Tam tersi yönden bunu çıkaracak şekilde ipi de taktım. Ondan sonra içinde de bayağı doladım herhalde. Bayağı şöyle nasıl diyeyim, çektik mi şöyle yani bir kol kadar var diyeyim, tamam mı? Öyle diyeyim size. Şimdi tersten Pegasus'u da ben tabii ki de ters tutaraktan fırlatıyorum. O yüzden önce şunları şöyle şey yapayım. Tabii bu arada tersten Pegasus atmak ne kadar mantıklı olur? Karşınızdaki eğer Dragon muydu? Neydi? Adı neydi onun? <laughs> Ldrago muydu? Bir şeydi. Ya sola doğru dönen bir Beyblade adı vardı. Hızını çalıyordu. Adını unuttum. Adını nasıl unuturum ben bunun ya? Neyse işte ejderli mejderli bir şeydi. İşte ona karşı kullanacaksınız, işinize yarayabilir. O zaman hız çalamaz. Ama onun dışında rüzgar direnci yapar. Şuradaki kanatçıklar zaten görüyorsunuz. Biraz pervaneyi andırıyor. Resmen burada ben drone pervanesi görüyorum yani. Bir de altta şöyle kanatlar var. Bunlar da dengede durmasını sağlıyor. Ya daha doğrusu jiroskopik etki yapıyor. Şunlar da işte altın ya, biliyorsunuz zaten animeyi izlemiş insanlarsınız sizler de, neyse. İşte Bekle lan, çekemedim. Belli. Fazla dolayınca da böyle oluyor. Heh. Rahat dönecek şekilde ayarlamam lazım. Hazır yeri gelmişken bari içini açıp göstereyim size. Çünkü her zaman videodayken böyle terslik oluyor. İçini açıp gösterelim. Tahminimce o içinde boşta kalan kısımlar dolandı. Dolanınca da böyle oldu. Normalde video dışında çalışıyordu yani. Erken maç bitişi olabilir bu sizin için de böyle. Şimdi arkadaşlar tabii yalama olmasın diye dikkatli çıkarmaya çalışıyoruz ama gel bakalım. Gel. İlla böyle. Şimdi şunları şöyle aradan çıkarıyorum. Tabii kırmadan. Evet, tahmin ettiğim gibi olmuş zaten. Dolama. Yani buna da dolama diyoruz. Yalama değil. Buna da dolama deniyor. Bakın bu dişlilere dolanmış. Ondan. Evet. Şimdi bunun sebebi peki neyden dolayı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bunun bir tane ipi çözülmüş, bağı çözülmüş. Ondan dolayı ben bunu çift taraflı bir buradan bir de şuradan dolamıştım. Ondan dolayı onun teki çözülmüş. Ondan dolayı arkadaşlar. Peki bunun çözümü ne olur diye soracak olursanız ben bir daha dolayıp ondan sonra makasla kesmek olduğunu düşünüyorum. Şimdi o işlemi yaptım ama video bittikten sonra başka bir işlem daha yapacağım. Şunu kullanacağım. Ki bu ip buraya iyicene yapışsın ki böyle bollaşıp sonradan dolanmasın diye. Ondan sonra nasıl sarıyorum diye soracaksınız. Şöyle sarıyorum. Direkt bayağı böyle sarıyorum. Bu şekilde sarıyorum yani. Böyle dolanıyor. Yani hani buradan ipi çekemiyorsun veya itemiyorsun diyenler olanlar için söylüyorum bunu. Neyse, video dışı onu yaparız. Şimdi video olsun diye ben böyle yapacağım. Peki bu sistemi neye benzetebilirsiniz? Buna benzetebilirsiniz açıkçası şöyle. Bir yoyoya benzetebilirsiniz diye düşünüyorum. Yoyo'da da dolandığı zaman hızı kesiliyor ve dönmemeye başlıyor. Aynı sistem bunda da geçerli. Ki zaten yoyo da jiroskopik bir şey. Beyblade de jiroskopik. İkisi de döndüğü için dengede durabiliyor veya havada tuhaf hareketler yapabiliyor. Yani aynısını bir bisiklet tekerinde de hissedebilirsiniz. Hani ilk bisiklete bindiğinizde nasıl ayakta duruyor bu falan diye soracak olursanız oradan geliyor arkadaşlar. Evet, ben bunu toparlayayım, o şekilde devam edelim. Biliyor musun, zaten video bittikten sonra videolarını kapatırım. Videolarını da kaybetmeyelim. Şurada dursun da. Heh. Şimdi şu an vidasız bir şekilde ateşlemeyi düşünüyorum. O yüzden hemen şöyle. Bakın ne kadar kolay bir şekilde şöyle diyeyim. İçine doğru toparlanıyor.
Tabii bunu çok fazla sarmak da sağlıklı olmayabilir. Çünkü çok fazla sarınca da bu sefer bollaşıp sizi yarı yolda bırakabilir. O yüzden bunu kısa ama sağlam sarmak lazım diye düşünüyorum. Mesela böyle bir şey de var. Bunu sardım. Sertleştiğini hissettim çünkü o yüzden bıraktım. Şimdi başka bir şey anlamayın bu arada sertleşti derken de neyse. Şimdi bunu çekelim. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde çalışıyor. Bu arada yoyo'ya falan saldırıyor. Bu ne oluyor arkadaşlar? Yoyo'yla kapışmaya başladı bir anda böyle durduk yere kendi kendine. Şöyle diyeyim. Şimdi sola doğru döndüğünü ispatlamak için şöyle yakından göstermem lazım size bunun tabii ki de. Sağa kırarsan sola gidersin arkadaşlar. Bakın burada sağa doğru kırarsan sola doğru gidersin. Şimşek McQueen arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sağa kır, sola git. Tamam. Şu an hani yavaşlasın bir dönmesi. Yani FPS motion blur oluyor ya, motion blur'dan dolayı pek belli olmuyor. Yavaşlayınca anlarsınız. Bakın yavaşlıyor şu an. Birazdan herhalde dönüşü biter diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi sola doğru döndü yani. Şöyle düştü. Evet. Bunu artık karşıdaki rakibiniz eğer Luigi muydu? Adı neydi? Neyse işte o adama karşı kullanırsınız bu hamleyi diyorum. Tabi maçta bu hile sayılmaz ise. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere diyorum ve sola kırarakla kalın.